Merhaba, ben Serdar Çelik. Bugün insanlık tarihinin en büyük meydan okumalarından biriyle yüzleşiyoruz. İklim değişikliği. Ama bu sadece bilimsel bir mesele değil. Aynı zamanda felsefi bir kriz. Doğadaki yerimizi, gezegenle ve birbirimizle olan bağlarımızı sorgulatan bir çağda yaşıyoruz. Felsefenin derin soruları, coğrafyanın mekan anlatıları ve psikolojinin insan ruhuna dair içgörüleriyle bu değişen manzarada anlam arayacağız. Hazırsanız bu yolculuğa başlayalım. Bölüm bir. Değişen manzara, İklim değişikliği ve doğadaki yerimiz. Bir an için durup düşünelim. Yemyeşil bir orman, dalgaların kıyıya vurduğu bir sahil ya da karla kaplı bir dağ. Bu manzaralar sadece coğrafi mekanlar mı, yoksa ruhumuzun bir parçası mı? İklim değişikliği bu manzaraları tehdit ederken aynı zamanda bize kim olduğumuzu ve dünyadaki yerimizi sorgulatıyor. Bilim bize gezegenin ısındığını, buzulların eridiğini ve ekstrem hava olaylarının arttığını söylüyor. Ama felsefi açıdan bu bir varoluş krizi. Antropojen denen bu yeni jeolojik çağda insan faaliyetleri gezegeni yeniden şekillendiriyor. Peki bu gücü elimizde tutanlar olarak değişimin efendileri miyiz? Yoksa doğanın devasa sisteminde sadece birer yolcu mu? Coğrafya bize yaşamın birbirine bağlılığını hatırlatıyor. Amazon'daki bir ağacın kesilmesi, Anadolu'daki bir çiftçinin mahsulünü etkiliyor. Psikolojik olarak bu bağlantılar kolektif bir sorumluluk hissi uyandırıyor. Interstellar filminde insanlığın hayatta kalma mücadelesi, gezegenimizin kırılganlığını çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Felsefeci Hannah Arendt'in dediği gibi, dünya insanlar arasında paylaşılır. Peki biz bu paylaşımı nasıl yönetiyoruz? Bölüm iki. Doğayla ilişkimizi incelemek. İnsanlık, uzun süre kendini doğadan üstün gördü. İnsan istisnacılığı dediğimiz bu fikir, doğayı bir kaynak, bir hizmetçi gibi algıladı. Fabrikalar yükseldi, ormanlar yok oldu, nehirler kirlendi. Ama iklim değişikliği bu yanılsamayı paramparça ediyor. Coğrafi olarak doğa artık pasif bir arka plan değil, aktif bir oyuncu. Seller, kuraklıklar, yangınlar. Doğa bizimle konuşuyor.
Felsefi açıdan bu bir vekalet sorusu. Gezegene bakmak bizim ahlaki sorumluluğumuz mu? Dinlerden felsefeye birçok gelenek insanın doğanın koruyucusu olduğunu söyler. Ama modern dünyada bu sorumluluğu unuttuk. Psikolojik olarak doğadan kopuşumuz, ekolojik yas denen bir duyguyu doğurdu. Gezegenin kaybı için hissettiğimiz derin bir keder. Peki doğayı nasıl yeniden çerçeveleyebiliriz? Onu bir şey olmaktan çıkarıp varoluşumuzun ortağı olarak görmeliyiz. Avatar filmi bu fikri güzel işliyor. Pandora gezegenindeki Navi halkı doğayla simbiyotik bir bağ kuruyor. Coğrafyacı Yi-Fu Tuan, mekanın sadece fiziksel değil, duygusal bir anlam taşıdığını söyler. Belki de doğayla ilişkimizi onarmak, bu duygusal bağı yeniden kurmaktan geçiyor. Bölüm üç. Etkimizin etik sonuçları. İklim değişikliği sadece çevresel değil, ahlaki bir mesele. İklim adaleti kavramı bu gerçeği ortaya koyuyor. İklim krizinden en çok etkilenenler, ona en az katkıda bulunanlar. Örneğin Bangladeş'teki bir çiftçi deniz seviyesinin yükselmesiyle evini kaybederken, endüstriyel ülkeler karbon emisyonlarının baş sorumlusu. Bu felsefi bir soru. Adalet nerede? Nesiller arası etik de bir başka boyut. Bugün attığımız adımlar torunlarımızın dünyasını şekillendirecek. Psikolojik olarak bu sorumluluk ağır gelebilir ama aynı zamanda bir amaç sunar. Felsefeci Hans Jonas, sorumluluk etiğinde gelecek nesillere karşı yükümlülüğümüzü vurgular. Coğrafi açıdan bu mekanın sürekliliğiyle ilgili. Anadolu'nun zeytinlikleri, Karadeniz'in yaylaları. Bunları miras olarak bırakabilecek miyiz? Eylem sorumluluğu, bu etik soruların pratiğe dökülmesi demek. İklim değişikliği bizi sadece düşünmeye değil, yapmaya da zorluyor. The Day After Tomorrow gibi filmler, abartılı da olsa bu aciliyeti hissettiriyor. Soru şu, bu gerçekliği nasıl bir fırsata çevirebiliriz? Bölüm dört. Çözümleri ve ileriye giden yolu keşfetmek. İklim değişikliğiyle mücadele hem bireysel hem de kolektif bir çaba gerektiriyor. Bireysel olarak daha az plastik kullanmak, enerji tasarrufu yapmak ya da bitki temelli beslenmeye geçmek gibi adımlar atabiliriz. Ama psikolojik araştırmalar bireysel eylemlerin yeterli hissettirmediğini gösteriyor.
Coğrafi açıdan bu, yerel çözümlerle globale bağlanma meselesi. Bir köydeki permakültür projesi küresel bir hareketin parçası olabilir. Kolektif sorumluluk, sistemsel değişim demek. Hükümetler, şirketler ve sivil toplum, karbon nötr hedefler ve yenilenebilir enerji gibi çözümler için birleşmeli. Felsefi olarak bu, ortak iyi kavramını yeniden canlandırmak anlamına geliyor. İşbirliği sınırları aşıyor. Paris İklim Anlaşması ya da yerel çevre hareketleri bu birliğin örnekleri. Umut, bu mücadelenin kalbi. İnsan yaratıcılığı her zaman zorlukları aşmayı başardı. Mesela Hollanda'nın deniz seviyesine karşı inşa ettiği setler, coğrafi bir direnç örneği. Psikolojik olarak umut bizi harekete geçiriyor. Greta Thunberg gibi aktivistler, bireyin kolektifi nasıl ateşleyebileceğini gösteriyor. Bölüm beş. Eyleme çağrı. Dünyadaki yerimizi yeniden tasarlamak. Tarihin bir dönüm noktasındayız. İklim değişikliği sadece bir kriz değil, aynı zamanda bir fırsat, doğayla ve birbirimizle ilişkimizi yeniden inşa etme şansı. Coğrafi olarak bu, mekanları koruma ve yeniden canlandırma demek. Ormanları restore etmek, şehirleri yeşillendirmek. Psikolojik olarak bu, anlamlı bir amaç bulmak, daha adil, daha sürdürülebilir bir dünya için çalışmak. Felsefi olarak yeni bir paradigma gerekiyor. Heidegger, varlık üzerine düşünürken insanın dünyayla bir bütün olduğunu söyler. İklim değişikliği bu bütünlüğü hatırlatıyor. Toplu eylem bu paradigmayı gerçeğe çevirebilir. Fridays for Future hareketi ya da yerel çevre girişimleri bu kolektif iradenin kanıtı. Peki, sen bu değişimde nerede duruyorsun? Kendi hayatında, mahallende, dünyada ne yapabilirsin? Yorumlarda paylaş, çünkü bu mücadele hepimizin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize ve gezegenimize iyi bakın.